İbni Arabi. Özün Özü. Arifler Allah'ı nasıl bilir? Birinci Bölüm. Allah yolundaki salikin. Yedi tavrı. Şeyh-i Ekber İbnül Arabi Hazretlerinin Fütuhat'ta anlattığı meselelerden birisi şudur. Bir arif kendi hakikatini bildiğinde sadece bir inanç biçimine bağlı kalması ve diğer inanç biçimleri ile kayıtlı olmaması söz konusu değildir. Bu sözün anlamı arifi billah olan kişi heyula gibidir demektir. Yani nasıl heyula? Her sureti kabul ettiği ve bütün suretlere mahal olduğu halde haddi zatında kendisinde bir değişim ve başkalaşım meydana gelmiyorsa ve her ne tür ve suretle karşılaşırsa karşılaşsın yine kendi aslı üzere baki kalıyorsa, Arifi billah da her türlü inancı kabul eder ve mecazi inançla kayıtlı olmaz. Hakikat üzere olan inancında yine devam eder ve sabit kalır. Bununla birlikte diğer inançları toplar ve içerir. Bu inançların tamamının aslına vakıf olur. Bu konuda dairesi çok geniş olduğu için maruf yani hakikat her ne türlü elbise ve suretle tecelli ederse etsin bundan gafil olmaz. Hakikatin tek bir elbisesine kayıtlı kalmaz ve onu her yüzde müşahede eder. Beyit. Tecelliyatı hüda iledir kamudu cihan. Cemali hakka nazar kıl, payi ve çekan. İki alemin tamamı Hakk'ın tecellisi iledir. Hakk'ın cemaline nazar et. Bir hadisi şerifte rivayet edilmiştir ki, cennet ehli cennete girdiklerinde Hak Teâlâ kemal üzere olan cemalinden yücelik perdesini kaldırarak ve sizin bunca yıldır ah bir görsem diye arzu çektiğiniz en yüce Rabbiniz benim diyerek göründüğü zaman cennetlikler Hakk'ın bu tecellisini inkar ederler ve haşa ve kella diyerek feryat ve figan ederler. Hak onlara üç kez türlü türlü suretlerde tecellilerle görünür. Onlar da inkar ederler. Sonunda Allah onlara sizin Rabbinizle aranızda bir alamet, bir işaret var mıdır diye sorar.
Onlar da evet vardır derler. Bunun üzerine Allah herkese kendi zannı ve inancına göre tecelli eder ve görünür. Onlar da kabul ederler. Nitekim bir hadiste şöyle denilmektedir. Siz ayın on dördüncü gecesi ayı nasıl görüyorsanız, Rabbinizi de öyle aşikar görürsünüz. Ancak arif olanlar o durumda derhal gördüğü gibi kabul eder. Çünkü o bu dünyadayken bütün inançları cem etmiş ve bir inançla mukayyet olmamıştır. Beyit. Bugün her kim görür yarın, gören onlardır yarın. Ne bilsin onda dildarın, olanlar bunda amadan. Ahirette sevgilileri olan Allah'ın cemalini görecek olanlar, bugün bu dünyada gören kimselerdir. Burada kör olan kimseler ahirette sevgililerini nereden bilsinler? Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah her kim bu dünyada kör olup hakkı görüp bilmezse yarın ahirette de kör olarak haşrolur. Hakkı görmek kendisine nasip olmaz. İsra yetmiş ikinci sure buyurur. Bu durumda Hak Teâlâ'dan dilediğimiz şudur ki kullarını taklitten ve mecazi inançla mukayyet olmaktan saklasın. Eğer arifin kendi hakikatini bilmesi ne şekilde elde edilir diye sorulacak olursa, bunun cevabı kendi hakikatine ermiş, arifi billah olan bir zata canı gönülden bağlanmak ve onun ahlakıyla ahlanmak, ahlaklanmakla olur şeklindedir. Nitekim Allahu Teala Maide surenin, suresinin otuz beşinci ayetinde mealen beni bulmak dilerseniz beni bulmuş kullarım vardır, onların eteğine tutunun. Onlar size vesile olurlar ve bana ulaştırırlar buyurmuştur. Öyleyse onlara hizmet etmekle kişi kendini ve nereden gelip nereye gideceğini ve ne için geldiğini ve hala ne makamda olduğunu bilir. Bu dünyaya gelmekten murat ve kasıt olunan şey şu hadisi kutsi'de belirtilen manadır. Ben bir gizli hazine idim, diledim ki bilineyim. Beni bilsinler diye bu mahlukatı yarattım. Lakin ey aşık kişi, kendi nefsini bilene değin, hakkı bilmesi mümkün değildir. Nitekim hadisi şerifle her kim nefsini bildiyse Rabbini bildi diye rivayet edilmiştir. Bunun aksi de böyledir ki bu durum ehline malumdur.
Bu hadisi şerife havas ve avam kudretleri yettiğince mana vermişlerdir. O halde havas katında olan bir mana beyan olunsun inşallah. Lakin bu makamda yedi tavır görülmektedir. Birinci tavır. Bir kimsenin kendi cisminde ve cesedinde idare sahibi olan cüz'i ruhunu bilmesidir ki bu ruha nefs-i natıka derler. Ancak vahdet ehli katında nefs, kalp, ruh, akıl ve sır tek şey kabul edilir. Ancak ruhun sıfatı değiştikçe farklı isimler alır. İnsanın nefsi natıkası cisim ve cismani değildir. Bununla beraber bedenin dahilinde ve haricinde tedbir ve tasarruf eder. Ayrıca nefsi natıka mekansız ve nişansızdır. Yani bu bedende özel bir mahalli yoktur. Öyle ki bedende her nereye parmak basarsan orada tamamen mevcuttur. Bu yüzden bölünme ve parçalanması mümkün değildir. İnsanın elinden tutan, gözünden bakan, dilinden söyleyen, ayağından yürüyen, kulağından işiten ve bütün organlarında tasarruf eden tamamen O'dur. Bedende her cüzde bizzat ve tümüyle mevcuttur ve bütün bedeni kuşatmış olmakla beraber bütünüyle ondan münezzehtir. Eğer bir insanın parmağı veya eli veya ayağı kesilse onda hiçbir eksiklik olmaz. Yine nasılsa o halde var olmaya devam eder. Bütün beden yok olsa bile insan yok olmaz. Bu örneklerin benzeri sayısız ve sınırsız gözlemlerle kişi kendi nefsinin durumunu bilse bu durum ilk tavırdır. Yani kişi bu tavırdan terakki eder, yükselir. İkinci tavır. Bu ikinci tavırda kişi afaka yani dış aleme nazar eder. Yani afakta olan küllü nefse nazar eder. Küllü nefse akıl ve izafi küllü ruh derler. Küllü nefis aynı zamanda Allah'ın halifesidir. O da cisim ve cismani değildir. Bütün yerler ve göklerin dahilinde ve haricinde bulunmaz. Bununla beraber her şeyi ihata, tedbir ve tasarruf eder. Ona göre yücelerin en yücesi ile aşağıların en aşağısı birdir. O her mertebede bütün zatıyla mevcuttur ve onun bölünmesi ve parçalanması mümkün değildir. Bütün yerler ve gökler helak ve yok olsalar, yokluk ona hiçbir şekilde erişmez.
Mesela güneşe nispetle dünyada ne kadar ev ve saray yapılırsa yapılsın hepsine ışık ve aydınlık ulaşır. Ne var ki her eve, bacasına ve penceresine göre ışık ve aydınlık ulaşır. Ne kadar ev ve saray harap olup yıkılırsa yıkılsın bu durum güneşe yokluk vermez. Bunun gibi kişi Hak Teâlâ ne kadar insan ve hayvan yaratırsa yaratsın, ruhun bunların tamamına hayat verdiğini, tedbir ve tasarruf ettiğini ve ne kadar canlı ölürse ölsün ruhu izafinin aynen daim ve kaim olduğunu ve merkezinde sabit kaldığını bilirse bu ikinci tavırdır. Üçüncü tavır. Üçüncü tavırda kişi bu mertebeden de terakki eder, yani yükselir. Kendisinin cüz'i ruhunu külli ruhta fani, yani yok olmak ve mahvolmuş görüp ruhu izafiyle hayat bulur. Yani kendi ruhunun külli ruh ve aklının külli akıl olduğunu hakkal yakin müşahede eyler ki bu üçüncü tavırdır. Dördüncü tavır. Daha sonra kişi üçüncü tavırdan da terakki eder ve kendi ruhunu ruhu izafide fani ve ruhu izafiyi ise hakkın zatında mahvolmuş görüp cüz'ilik ve küllilik mertebelerinden de kurtulur. Ayrıca arifler bütün fiilleri Hakk'ın fiilinde, bütün isim ve sıfatları Hakk'ın isim ve sıfatlarında ve bütün zatları yani hakikatleri Hakk'ın zatında fani görürler. Ayrıca mahvettiklerini ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin müşahede ederler. Bu durum ondan başka varlık yoktur ve varlık cübbesi içinde Allah'ın dışında kimse yoktur sözlerinin manasına tedarik vakıf olup haktan gayrı zahirde mevcut olmadığını bilmektir. Mesela yukarıda bahsi geçen tavırlardan birinci tavır insanın iç aleminden, ikincisi dış dünyadan ve üçüncüsü ise bunların her ikisinin toplamından oluşur. Bir tavırda bunların hakkın zatında yok olmalarını beyan eder. Beşinci tavır. Bu makama gelene değin geçilen tavırların tamamını cem edip bunları müşahede etmek beşinci tavırdır. Bu makamın sahibine İbnül Vakt, vaktin, halin oğlu denir.
Altıncı tavır. Salik, altıncı tavırda her şeye aynı olur. Bu makamda salik kendisinden başka kimseyi göremez ve bütün mevcudat kendisine bağlı görünür. Bu nedenle bedenimin içinde haktan başka kimse yoktur ve iki cihanda benden başka kimse yoktur der. Yani her şey kendisine ayna ve kendisi de her şeye ayna olur. Hatta ayna ve aynadan yansıyan suret kendisi olur. Bu tavırdan önce Salik İbnül Vakt makamında bulunuyordu. Ve la mevcude illahu. Ondan başka varlık yoktur diyordu. Bu makama ulaşınca la mevcude illa ene. Benden başka varlık yoktur der. Ayrıca bu makama Ebül Vakt, vaktin halin babası adı verilir. Yedinci tavır. Bu tavırda salik fena-i külli bütünüyle fani olma, mahv-ı mahv ve mahv-ı sırf, mutlak manada varlığın silinme durumu mertebesine ulaşır. Beka, ender, beka, beka billah mertebesinde baki olmak elde eder. Baki olmayı elde eder. Bu mertebede salik hiçbir halle ve makamla vasıflanmaz. Hem müşahede hem de marifet tamamen fani olur ki anlatılması ve yazılması mümkün değildir. Çünkü bu makam mahv-ı kül, tamamen zatta yok olma makamıdır. Buraya makam dediğimiz zaman bu makam ifade edilebilir demek olur. Halbuki bu mertebenin sahibi olan kimse makamsız ve nişansızdır. Bunu ancak zevk ehli olanlar zevk ederek bilirler. Allah'ım bize de nasip eyleye. Bu durumun anlamı şudur. Arif, cem makamı olan bu makama ulaştığı vakit, fark makamına döndüğünde kendisine hakkani varlık elbisesi giydirilir. Kendisinin hakikatini bilmekle hakkı bilir ve mecazi bir inançla kendisini sınırlı kılmaz. Beyit. Ölmeyince bulmadım yol o hakka, onda oldum hakla hayyü beka. Kendimi kendim yetirdim ki ne bulam kendimi, hep olursun hiç edince yine kendin kendini. O halde iç alemde ve dış dünyada tecelli edenin bir zat ve hakikat olduğu ve başka bir şeyin var olmadığı arifin malumu olur. Bütün varlık bir varlıktır ve bir can ve bir tendir. Bu bahsi geçen tek hakikat mütecezzi parçalara, cüzlere ayrılmış ve münkasim, taksim edilmiş, kısımlara ayrılmış değildir. Yani bölünmez ve parçalanmaz. Bütün mazharlar onun tecelligahı ve aletidir. İsterse zerre kadar olsun, her mazharda bütün isim ve sıfatlarıyla külliyen zahir olur. Bununla birlikte bu tek olan hakikat herkese inancı ve zannına göre ister zahir olsun, ister batın olsun, her mertebe, her mahal ve her makamda ayrı bir yüz gösterir. Yani her surette suretlenen, her akılda akledilen, her gönülde mana olan, her kulakta işitilen, her gözde görülen odur. Bir yüzden tecelli edip bir diğer yüzden o tecelliye bakar. Bunun anlamı şudur: Arif, aşık ve maşuk, talip ve matlup, mutekit, itikat eden, mutekat, itikat olunan ve itikadın bir olduğunu bilince kendisini özel bir inanç biçimiyle sınırlandırmaz. Hikaye. Birkaç kör, acaba biz de fili görebilir miyiz diye bir yere toplanırlar. Filin sahibi bu körleri filin yanına götürdüğünde bu körlerden kimisi filin kulağına, kimi ayağına, kimi karnına ve kimi hortumuna tutunur. Akabinde başlarlar birbirleriyle kavga etmeye. Filin ayağına tutunan fil direk gibidir der. Kulağını tutan fil sofra gibidir der. Karnını tutan küp gibidir der. Velhasıl körler filin hangi organına yapıştıysa o şekilde fil konusunda inanç sahibi oldular. İşte taklit ehlinin durumu bu şekildedir ve onlar kendilerini bir inanca tahsis etmişler ve bir inançla sınırlandırmışlardır. Beyit. Taayyünde bugün kim kaldı mahpus, düşüp hake oliser küllüme mebus. Bugün taayyünde hapis kalan kimse toprağa düşüp tamamen hor hakir olur. Ancak kendi hakikatini tanıyan arifi billah kendisini bir inanç biçimiyle sınırlandırmaz ki bahsi geçsin. Ayrıca arifin kendi hakikatini bilmesi ve tanıması Hazarat-ı Hamse-i İlahiye, ilahi zatın zuhur ettiği beş küllü mertebeyi bilmek ve tanımaya bağlı olduğu için bu beş ilahi mertebeyi açıklama zamanı geldi.